Sosyal Güvenlik Kurumu'na topluluk sigorta primi, isteğe bağlı sigorta borcu olan işveren, Bağ-Kur'lu primini kendi ödeyen de ödeme kolaylığından yararlanabilecek. Böylece EYT'li olduğu halde prim borcu, eksik prim günü nedeniyle bekleyenler yapılandırmadan yararlanarak emekli olabilecek. 31 Temmuz'a kadar yapılması gerekiyor. Emeklilik bekleyen ve prim borcu olan EYT'lilere müjdeli haber geldi. Sosyal Güvenlik Kurumu, topluluk sigorta primi, isteğe bağlı sigorta borcu olan işveren ve Bağ-Kur'lu primini kendi ödeyenlere ödeme kolaylığı sunuyor. Artık EYT'li olanlar, prim borcu veya eksik prim günü nedeniyle emekli olmayı beklemek zorunda değiller. 31 Temmuz'a kadar bu yapılandırmadan yararlanarak emeklilik hayallerine kavuşabilirler. Bu fırsat sayesinde birçok kişi emeklilik için gerekli şartları yerine getirerek rahat bir emeklilik dönemi geçirebilecek. EYT'liler için bu son tarih, umut dolu bir geleceğin kapısını aralıyor. Önemli olan 31 Temmuz'a kadar başvuruları gerçekleştirmek ve bu fırsatı kaçırmamak. Bu fırsat, emeklilik hayali kuranların yüzünü güldürecek ve uzun süredir beklenen emeklilik için umut ışığı olacak. Artık prim borçları veya eksik prim günleri nedeniyle emekli olmak için engel yok. 31 Temmuz son şans, bu tarihe kadar başvuru yapmayı unutmamak gerekiyor. EYT'liler için emeklilik hayali şimdi bir adım daha yakın. İşte detaylar. Emeklilik bekleyen prim borcu olan EYT'liler için müjdeli haber. Yapılandırma düzenlemesi için başvuru süresi sona erdi ve yaklaşık 4,5 milyon kişi toplam 265,4 milyar liralık borcunu yapılandırmak için başvuruda bulundu. Peşin ödeme yapmak isteyenlerin son taksit ödeme süresi yarın doluyor. Ancak Cumhurbaşkanı kararı ile ilk taksit ödeme süresi uzatıldı, bu nedenle birinci ve ikinci taksitler aynı sürede ödenecek. İşte diğer ayrıntılar. Yapılandırmadan faydalanmak için önemli bir şart, ilk iki taksitin süresinde ve tam olarak ödenmesi gerekiyor. Başvuru sırasında tercih edilen taksit sayısından daha az sayıda taksit seçeneği de var, ancak bu durumda ödenecek tutar ilgili katsayıya göre düzeltiliyor. Yapılandırma düzenlemesi, milyonlarca insanı ilgilendiren önemli bir adımdır. Borçlarını yapılandırarak ödemek isteyenler için fırsat sunuyor. Ancak bu fırsatı kaçırmamak için sürelere dikkat etmek gerekiyor. Peşin ödeme yapmak isteyenlerin son taksit ödeme süresi yaklaşıyor. Bu süreyi kaçırmamak ve borcun tamamını düzenlemek için çaba harcamak önemli. Ayrıca taksitlendirme seçenekleri de dikkatle değerlendirilmeli. Unutmayın, yapılandırma düzenlemesi borçlarınızı daha düzenli ve kolay ödemenize olanak tanıyor. Ancak sürelere ve şartlara uygun şekilde başvuruda bulunmak gerekiyor. Eğer borçlarınızı düzenlemek ve ödemelerinizi kolaylaştırmak istiyorsanız, hızlı hareket etmeniz gerekiyor. İlk iki taksiti tam ve süresinde ödemeniz önemli bir adım olacak. Böylece yapılandırmadan faydalanmaya devam edebileceksiniz. Sonuç olarak, yapılandırma düzenlemesi milyonlarca kişi için önemli bir fırsat sunuyor. Ancak bu fırsatı kaçırmamak için zamanında başvuruda bulunmak ve taksit ödemelerini düzenli olarak yapmak gerekiyor. Unutmayın, borçlarınızı düzenleyerek finansal açıdan daha sağlam adımlar atabilirsiniz.